Kuyu tabelası bu şekilde yapılmıştır. El pompası. 2500 litrelik su deposu. Güneş paneli ile çalışan bölge. Güneş paneli ile çalışan motorumuz. Adnan Akgül evlatları Gökçen Akgül ve Ali Akgül adına gönderilen hayrat Allah'ım kabul eylesin. Su çeşmesi. İnşallah bu çeşme köylülerin ihtiyacını karşılayacaktır. Maşallah gördüğünüz gibi sular akıyor. Bir sadaka-i cariye olacaktır. Köylülerin ihtiyacını giderdiğiniz için çok teşekkür ediyorlar. Köylüler de çok mutlu. Çocuklar bile seviniyor.